Tövbe tövbe. Herkes deliye, biz akıllıya hasret. Allah'ım çatımı da alma elimden. Tez zamanda dükkanımın açıldığını görmeyi nasip eyle. Kurtar bizi şu musibetlerden. Hadi hayırlı akşamlar ablacığım. Ben de vuracağım kafayı yatacağım. Tamam.
İyi geceler. Hoş geldin. Evin yolunu unuttun sanmıştım.
O nasıl söz Sevi?
Restoranda Nazlı derken bizi unuttun herhalde. Annem bütün gün dört döndü. Canı çok sıkkındı. Niye biliyor musun? Bence ilk defa bu kadar yalnız kaldığını hissetti. Babam gittiğinden beri ilk defa bu kadar çaresiz kaldı çünkü.
Ben sizi bıraktım yani. Öyle mi Sevi?
Sana haksızlık etmek istemiyorum. Belki sen de hayallerine kavuştun. O restoranda şef olmak istedin. Bilmiyorum. O yüzden ben bir şey düşünmüyorum abi. Ama annemin kalbi sana çok kırık.
Sen bunu al. Sahibi kimse ona ver. Bundan böyle ne onlardan bize bir halal gelsin, ne de bizden onlara bir hayır.
Biliyorum şimdi konuşmak istesem bir şey demeyeceksin. Onca saat neredeydin konuşmak için diyeceksin. Benden duyman gereken çok önemli bir şeyi hiç duymaman gereken şekilde duydun. Kırgınsın. Çok da haklısın.
Hani bazı sessizlikler insanı öldürürmüş ya. Ben senin suskunluğunda bile kendimi o kadar güvende hissediyorum ki. Burası sığınağım benim. Yolumu kaybetsem bile biliyorum nereye döneceğimi.
İyi geceler.
Rafım asma artık suratını, gözünü seveyim ya.
Ailem bu durumdayken ben nasıl güleyim Rafık?
Ya Fırat'ım sen elinden geleni zaten yaptın. Ama bazen olmayınca olmuyor. Değil mi? Yapacak bir şey yok. Olmuyor yani. Yok. Şişt.
Bana bak, doğruyu söyle. Hazır fırsatını buldun. Çakayım mı dedin suratına?
La herif sürekli bel altından vuruyor. Ben eminim de ispatlayamayayım. Cenk onun adamı. İsmi ortaya çıkmasın diye Cenk'i paravan olarak kullanıyor.
Fırat'ım bu adamların eli kolu uzun. Polis molis değil. Kurban olayım bir tanık manık, bir kanık bir şey olmadan hareket etme.
Mirza, bu kadar şey tesadüf olamaz. Hem kanun herkes için kanun değil mi? Varsa bir suçumuz çekeriz cezamızı o kadar. Tabii. Hem o herifle benim husumetim ayrı. Bana ne ederse etsin. Çekerim, susarım. Ama teyzem, onun için dünyayı yakarım.
Ya Fırat'ım, bu kredi çıkar değil mi? Yani beni biliyorsun. Ben de olsa hemen çıkarayım sayayım önüne de. Benim de kaderim yarın bankadan gelecek habere bağlı. Yoksa memleket beni çağırıyor beyler.
Ya, parasızlığın gözü kör olsun. Biz üç adam bak. Üç tane koskocaman adam. Biz bir borcun altından kalkamadık ya.
Ben inanayım beyler. Biz bu işin içerisine nasıl girdiysek öyle çıkarız. Kredi çıkmasa da biz bir yolunu buluruz. O dükkanı açtırırız.
Helal olsun. Ya onca hazırlığa yazık olmuş. Naz'la Şebnem de üzülmüştür şimdi.
O fena oldu.
Ha bir de iyi tarafından bakmak lazım. Vallahi bu sefer kovmadı seni sosyete kızı. Ne haber?
Yarını bekliyordur bence o. Böyle ağır ağır alacak intikamını.
Ama neresi haklı şimdi.
Ha, Fırat'ım sen bu kıza eskisi kadar kızmıyorsun sanki ha?
Ne alakası var ya? Ben bir halt ettim onu diyeyim.
Naz şimdi ayindedir. Böyle yeminler edip hazırlanıyordur. <laughs> Sonra senin karşına çıkacak. Al bu Taylan için. Al bu öpücük için. Al bu Arda Türkmen için.
Nimet lan nimet.
Nimet kim lan? Güldüm.
Bu başımıza gelen her şey için.
Kızım dur. Dur tamam yeter ya yeter.
Bu adam bozguncu resmen ya. Bir şey yapıyorsun mesela. Böyle bunları böyle güzel güzel diziyorsun ya böyle. Ha? Gelip deviriveriyor.
Ya yeter artık al. Halan da gelecek beni devirecek şimdi artık ya. Kızım bak devirene değil devirtene bakacaksın. Devirtene.
Ya biz bunu kovsak.
Hı hı.
Kovsak mesela.
Hayır hayır yok. Yok yok. Kovmak yok. Tamam mı? Şimdi biz bunu unutuyoruz. Unuttuk bunu. Şu an aklımızdan sildik.
Hayır yani kovsak restoran yeni birini bulana kadar o kapandık. 6 ay bitti. Kazım Bey kapıya dikildi.
Kız. Bak yeminle <laughs> zehir gibisin. <laughs> O yüzden böyle kovmak, göndermek bunların hepsi iptal. Tamam mı? Sen zaten şu anda bak bu kafayla çöz.
Çözemiyorum. Yani bu adam iyi mi, kötü mü, akıllı mı, deli mi? Çözemiyorum ben.
Bak. Direkt tut, direkt tamam. Ne diledin kız?
Söylersem gerçek olmaz.
İzem çeker ama. Hı? Çekiyor mu senin de? Naz? İçin böyle kıpır kıpır oluyor mu? Nazik o. Söylesene hadi doğru söyle.
Doğrularım vardı benim ya. Babam kızıyor, kaybettim diye. Taylan da kızıyor. Yani hepsi o deli yüzünden. Unutuyorum bildiklerimi. Evet.
Ama böyle aklını başından alıyordur.
Yok. Bu son şans. Restoranı toparlayamazsa onu kapının önüne ben koyacağım. Ben koyacağım.